Vakit, nihayetsiz intizam ile zevalde gurup seccadesinde Allahu Ekber deyip secde ettiklerini, hem emr-i kün feyekun'den gelen bir sahyayı ihya ve ikaz ile yine baharda kısmen aynen kısmen mislen haşrolup kıyam edip kemerbeste-i hizmeti Mevla oldukları gibi şu insancık onlara iktidaen o Rahman-ı Zülkemal'in, o Rahim-i Zülcemal'in bargâhı huzurunda hayret alut bir muhabbet, beka alut bir mahviyet, izzet alut bir tezellül içinde Allahu Ekber deyip sucuda gitmek, yani bir nevi miraca çıkmak demek olan işa namazını kılmak ne kadar hoş, ne kadar güzel, ne kadar şirin, ne kadar yüksek, ne kadar aziz ve leziz, ne kadar makul ve münasip bir vazife, bir hizmet, bir ubudiyet, bir ciddi hakikat olduğunu elbette anladın. Demek şu beş vakit her biri birer inkılab-ı azimin işaratı ve icraat-ı cesime-i Rabbaniye'nin emaratı ve inamat-ı külliye-i ilahiyenin alamatı olduklarından borç ve zimmet olan farz namazın o zamanlara tahsisi nihayet hikmettir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu muallimen li ibadik liyuallimhum keyfiyete marifetike vel ubudiyeti leke ve muarrifen li kunuzi esmaik ve tercümanen li ayati kitabi kainatik ve mir'aten bi ubudiyetihi li cemali rububiyetik ve ala alihi ve sahbihi ecmain verhamna verhamil mu'minine vel mu'minat. Amin. Rahmetike ya erhamer rahimin. 10. Söz Zülfikar mecmuasında yazılmıştır. 11. Söz Tılsımlar mecmuasında yazılmıştır. 12. Söz Zülfikar mecmuasında yazılmıştır. Said Nursi.